İlk düdüğü çalıyor. Maça Galatasaray başlıyor. Eboué. İşaretini verdi Ferhan Kestanlıoğlu. Selçuk geliyor. Selçuk barajdan döndü. Eboué yaptı ortayı. Topun gelişine bir şut direkten dönüyor. Bıraktı. Ceza alanı. Hamit Altıntop. Kaleci Marchetti. Çok çabuk geldi Galatasaray. Hamit'le gole yaklaştı bu kez ama Marchetti topa müdahalesi dışarıda diyor. Yardımcı hakem bir kez daha ekranlarda. Hamit'in şutu duran toplarda çok etkili. Teknik becerisi bir hayli yüksek bir isim. Şimdi uzun top. Burak hareketli, bayrak havada. Burak Yılmaz için. Engin Baytar topu ağlara gönderdi ama çok önceden çalan düdük vardı işte burada. Offside'e yakalanıyor. Candreva, yanında Hernanes var. Şimdi bıraktı. Hernanes çalım düşündü, ayak koyan Semih. İkinci hamle. Candreva kaptırıyor. Çok kritik bir müdahale o noktada Selçuk'tan. Atak. Yerden müthiş bir pas. Elmander, Elmander ceza alanı. Elmander ve gol! Galatasaray golü buluyor. 16. dakika gol Elmander. Müthiş bir sevinç var İzmir'de. Derinlemesine harika bir top. Elmander fırladı. Karşı karşıya kaldı ve Marchetti'yi mağlup ederek 16. dakikada Galatasaray'ı 1-0 öne taşıdı Lazio karşısında. Önce Lazio çok etkili geldi. Hernanes ve Candreva 4'e 2 yakaladıkları bir şansta sadece Emre Çolak ve Engin Baytar var. Ters bir top. Ceza alanı Floccari yaptı ortayı. Dokunamıyor Lazio'lu oyuncular. Geliyor Lazio. Hernanes şık hareketler. Yerden pas ceza alanı. Gol pozisyonu. Top direkten dönüyor. İkinci hamle Candreva. Out'a gönderdi Candreva. Beraberlik golüne çok yaklaştı Lazio. Hernanes harika getirdi topu. Derin bir top bıraktı. İlk vuruşta direkten döndü top. Candreva ikinci vuruşta boş kale yerine Farklı şekilde dışarı gönderdi topu. Önce Floccari oyuncularda. İçlerinde tabii ki önemli isimler de var. Hamit kaleye doğru out'a gidiyor. Şimdi Burak ceza alanı. Burak yerde. Gözler hakemde, devam diyor. Devam diyor maçın hakemi. Tribünler bu karara tepkili. Burak karardan memnun değil. Ama Ferhan Kestanlıoğlu devam diyor. Duraklama bölümünde Elmander böyle indirdi. Burak hareketlendi. Burak arkadan Lulic'in yapmış olduğu hareket. Bunun yorumunu size bırakalım. Emre Çolak etkili geliyor Galatasaray. Şimdi Hakan'a doğru. Hakan ceza alanında. Hakan ortaya çeviriyor. Burak dokunamıyor. Geri dönme çabası var Galatasaray takımında. Dani ayak koydu. Top hala Lazio'lu oyuncularda. Mauri ceza alanına doğru. Floccari bayrak kalktı. Offside. Floccari kontrol edip topu ağlara gönderdi ama bayrak havadaydı Floccari için. Çabuk gelme çabası var. Dani yerinde bir müdahale. Atak devam ediyor Lazio adına. Orta arka alana doğru. Lulic kafayla indirdi. Ceza alanı. Gol tehlikesi, son anda müdahale. Selçuk ayak koydu. Şimdi yerden pas Muslera. Şimdi tekrar takımda kalıp kalmayacağı bu bölümdeki performansına bağlı. Culio yaptı ortaya. Ceza alanı, bayrak havada. Dani topa dokunduğunda offside bayrağı Dani için kalkıyor. Fatih Hoca önde kalın diyor. Rakip alanda baskı istiyor. Necati ve Umut'tan. En etkili oyuncusuydu belki de. Ceza alanı, kafa vuruşu. Umut Bulut sonuç alamıyor. Şimdi Yekta. Yekta sağ kanatta Sabri ceza alanı. Sabri vuruyor, Marchetti. Gole çok yaklaştı. Galatasaray Sabri ile bir anda topu önünde buldu. Yerden vurdu. Marchetti gole izin vermedi. 90+3'teyiz artık. Son duraklama dakikası. Şut imkanı. Ayak koyuyor. Culio ani hata başlıyor Galatasaray'ın. Necati. Necati'den şimdi Umut'a doğru. Umut hareketli. Umut gidiyor. Umut vuruyor. Top dışarı gidiyor. Müthiş bir kontra atak. Necati'den harika pas ve son düdük geliyor. Maçın hakemi Ferhan Kestanlıoğlu'ndan. Galatasaray 1, Lazio 0. Maçın sonucu kısa bir aranın ardından birlikteyiz.